Nazarlık ve muska takmanın hükmü. Nazarlık ve muska takanları neler bekliyor? Nazarlık ve muska takanlar şirke girmiş oluyor mu? Değerli kardeşlerimiz, Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Allah hiçbir dert göndermemiş ki dermanını da göndermesin buyurmuş ve hastaların tedavi edilmesini istemiştir. Yani hastanın doktor ve ilaç aracılığıyla şifa araması ama doktoru ve ilacı etkisinin kaynağı değil, sebebi olarak görmesi, esas şifanın Allah'tan olduğunu bilmesi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emridir. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilacın neşterle ameliyatta, bal şerbetinde ve dağlamada bulunduğunu bildirmiş. Hiçbir hastaya nazarlık ya da muska tavsiye etmemiştir. Çünkü bu tür işlerin özellikle cahiller tarafından yapılması çoğu zaman Allah'a şirk, yani ortak koşma anlamı taşır. Nitekim Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nazarlık, temime takan şirk koşmuştur buyurur. Allah kendisine ortak tanınmasını bağışlamaz. Bunun dışındakileri dilediği kimseler için bağışlar. Gerçi bu tesirin ondan görülmesi halindedir. Çünkü nazarlık, hamail ya da muska takanlar kötülüklere karşı onların etkili olabileceğini sanırlar. İşte bu şirktir. Halbuki Allah'ın hiç affetmeyeceği tek günah kendisine şirk koşulmasıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu tür bir korumayı tavsiye etmediği gibi yapanlara da şiddetle karşı çıkmıştır. Bunlar gibi çeşitli tılsımlı sözlerle okuyup efsun yapmalarda batıldır ve şirktir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları da yasaklamıştır. Kendisine biat eden, yani her konuda önderliğini kabul eden o kişinin biatını kabul etmiş, birininkini etmemiştir. Sebebi sorulduğunda onun pazusunda muska var buyurmuş. Bunun üzerine adam muskayı kesip atınca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun biatını da kabul etmiş ve bunu takan şirk yapmıştır demiştir. Bir başka hadislerinde kim bir şey takarsa ona havale edilir buyurulmuştur. Ancak yazılıp üzerine asılan şey öyle tılsımlı ve şifreli şeyler olmayıp Kur'an'dan bazı ayetler ya da meşru bazı dualar olursa bunun caiz olacağını söyleyenler vardır. Bahçelere, tarlalara ve binaların üzerine asılan kemik ve kafa tasları da haramdır. Çünkü onların göz değmesine engel olacağına inanılır. Allah'tan başkasına etki gücü veren bu tür bir inanış şirktir. Ancak onu görenin göz değmesini hatırlayarak Subhanallah, maşallah, la havle demesi için asılmışsa sakıncası yoktur diyenler de vardır. Çünkü göz değmesi haktır.
Eğer kaderi bozabilecek bir şey olsaydı göz değmesi olurdu. Gerçi göz değmesi ve sihrin tesiri gerçektir. Ancak bunlardan korunma çareleri nazarlıklar ve muskalar değildir. Tıbbın ilaç bulamadığı konularda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uyarak Kur'an ayetleri okunur ve anlamını bildiği dualarla Allah'tan şifa istenir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem göz değmesi için rukye okuyarak tedavi yapılabileceğini haber vermiştir. Göz değmemesi için de hoşa giden bir şey görüldüğünde maşallah, la havle ve la kuvvete illa billah, her şey Allah'ın dilemesiyledir, her türlü güç ve kuvvet Allah'tandır denmesini emretmiştir. Aynı yerde konuyla ilgili benzer hadislerde vardır. Çeşitli hastalıklar için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den nakledilen birçok dua vardır. Kişi biliyorsa onlarla, bilmiyorsa kendi sözleriyle Allah'tan şifa istemelidir. Rukye, ayet ve dua okuyarak tedavi. Özellikle göz değmesi, zehirli hayvan sokması ve kandan ötürü yapılır. Göz değmesine rukye için Allah'ın kitabında 8 ayet vardır. Fatiha'nın 7 ayeti ve Ayetel Kürsi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem göz değmesine rukye yapmamızı emrederdi. Hazreti Ayşe radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana rukye yapmamı emrederdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cin ve insan gözünden Allah'a sığınırım diye dua ederdi. Muavvizeteyn, Felak ve Nas sureleri indirilince onlarla istiaze eder oldu. Diğerlerini bıraktı. Sihirden korunmanın yolu ise güçlü bir imana sahip olmak ve Allah dilemedikçe hiçbir zararın gelmeyeceğine kesin kes inanmaktır. Buna rağmen gelirse bunun için de yine Allah'a sarılmalıdır. Bu konularda özellikle kadınlar çok duygusal ve çoğunluğu çok cahil oldukları için her söylenene inanmakta. Böylece hem paralarını düzenbazlara kaptırmakta hem de imanlarından olmaktadırlar. Çeşitli mezarlara, türbelere ve yatırlara adaklarda bulunmak, mum yakmak ve purçuk vesaire asmak gibi şeyler ise bu kötülüğün daha ileri derecesidir. Bu zavallılar böyle yapmakla dertlerine dert katmaktan başka bir şey yapmış olmazlar. İşin daha ilginç yanı, bu tür batıl inançlara sahip olup evine, arabasına, saçının tokasına, bebeğin omuzuna vesaire nazarlık takan insanlar, İnançları ve dinleri çok zayıf olan insanlar ve özellikle sosyete kesimidir.
Bu da bize sağlam inançta ruhu beslememenin insanı nasıl gülünçlüklere götüreceğini gösterir. İbni Abidin diye bilinen kitapta efsunlamak, nazarlıklar ve muska takmak şirktir hadis-i şerifini verdikten sonra buradaki muska, tivele, karı koca arasında sevgi ve muhabbet olsun diye yapılan uygulamalardır denilir. Bu rivayetleri ve verilen açıklamaları değerlendirmek gerekirse, korku ve nazar gibi şeylerden korunmak için dua etmek ve ayet ile hadis gibi şeyleri yazıp taşımak dinen caizdir. Abdullah bin Ömer Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet etmiştir: Sizden biriniz uykuda korkarsa şöyle desin: Allah'ın gazap ve azabından ve kullarının şerrinden, şeytanların vesvesesinden ve yanıma gelmelerinden eksikliği olmayan Allah'ın sözlerine sığınırım. O zaman hiçbir şey ona zarar vermez. Abdullah bin Amr onları temyiz çağına gelen çocuklarına öğretir. Temyiz çağına gelmeyen çocukları için yazıp onların boynuna asardı. Ancak bunları istismar edip sanat haline getiren ve saf kadınlarla teşriki mesai edip onlarla haşr ve neşir olmak kesinlikle haramdır. Buna göre şifayı muskadan bilmek şirktir. Ancak okunan ve yazılan ayetlerin, duaların vesilesiyle tesiri Allah'tan bilmek şirk değildir. Selam ve dua ile hepiniz Allah'a emanet olun.